ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Ben Elif Gümüş. Gün özetiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı Politika Kurullarına yapılan yeni atamalar Resmi Gazete'de yayımlandı. Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 21. maddesi uyarınca yapılan düzenleme ile bilim, teknoloji ve yenilik, eğitim ve öğretim, ekonomi, güvenlik ve dış politikalar, hukuk, kültür ve sanat, sağlık, sosyal ve gençlik, tarım ve gıda ile yerel yönetim ve afet politikaları kurullarına çok sayıda akademisyen, uzman, bürokrat, siyasetçi ve sektör temsilcisi atandı. Her kurul için 11 ila 16 arasında değişen sayıda isim görevlendirilirken bu atamalarla politika kurullarının yapısının güçlendirilmesi ve uzmanlık alanlarına göre etkinliğin artırılması hedefleniyor. İletişim Başkanlığı Bölge Müdürlüklerinden değişiklikler yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla gerçekleştirilen atamalar Resmi Gazete'de yayımlandı. İstanbul Bölge Müdürü Metin Erol, Konya Bölge Müdürü Taner Taşkıran ve Antalya Bölge Müdürü Sabri İşbilen görevden alındı. Yerlerine İstanbul'a Efe Murat Erbaş, Konya'ya Oğuz Tunç, Antalya'ya Ahmet Uzun, Çanakkale'ye Mustafa Tolga Karaoğlu ve Şanlıurfa'ya Numan Günay atandı. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı'nda Bilgi Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı Burak Karartı da görevden alındı. Bakanlıkta açık bulunan Kamu Diplomasisi ve Stratejik İletişim Genel Müdürlüğü'ne Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Daimi Temsilcisi Nevzat Uyanık atandı. Yükseköğretim Kurulu üyeliğine Strateji ve Bütçe Başkanı İbrahim Şenel seçilirken 13 üniversiteye yeni rektör ataması yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla gerçekleştirilen atamalar resmi gazetede yayımlandı. Atanan rektörler şu şekilde: Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ne Profesör Doktor İlhami Gülçin, Ardahan Üniversitesi'ne Profesör Doktor Öztürk Emiroğlu, Artvin Çoruh Üniversitesi'ne Profesör Doktor İbrahim Aydın, Batman Üniversitesi'ne Profesör Doktor İdris Demir, Beykoz Üniversitesi'ne Profesör Doktor İsmail Burak Küntay, Bitlis Eren Üniversitesi'ne Profesör Doktor Necmettin Elmastaş, Çağ Üniversitesi'ne Profesör Doktor Murat Koç, Gümüşhane Üniversitesi'ne Profesör Doktor Oktay Yıldız, Hakkari Üniversitesi'ne Profesör Doktor Musa Genççelep, Kırklareli Üniversitesi'ne Profesör Doktor Rengin Ak, Kilis 7 Aralık Üniversitesi'ne Profesör Doktor Zekeriya Akman, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ne Profesör Doktor Turgay Uzun, Pamukkale Üniversitesi'ne ise Profesör Doktor Mahmut Güngör atandı.
Atamalar 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu hükümleri doğrultusunda gerçekleştirildi. <clears throat> 2024 verilerine göre Türkiye güneş ve rüzgar enerjisinde tarihi bir başarıya imza atarak bu kaynaklardan elde edilen toplam 62 terawatt saat elektrik üretimi ile ilk kez yerli kömürü geride bıraktı. Yerli kömürden 47 terawatt saat üretildi. Ember'in raporuna göre bu gelişme Türkiye'nin enerji dönüşümünde kalıcı bir değişime işaret ediyor. Güneş enerjisinde üretim %39 artarak 19.8 gigawattlık kurulu güce ulaşılırken rüzgar enerjisi büyüme hızında yavaşlama yaşasa da %11'lik üretim payıyla Avrupa'nın önünde. Fosil yakıtların elektrik üretimindeki toplam payı %55'e düşerek 1993'ten bu yana en düşük seviyeye inerken hidroelektrik %22'lik katkısıyla destekleyici rol üstlendi. Raporda 2035'e kadar güneş ve rüzgarın elektrik ihtiyacının yarısını karşılayabileceği vurgulanırken bu hedefe ulaşmak için altyapı yatırımları, şeffaf ihaleler ve uluslararası enerji bağlantılarının güçlendirilmesi gibi çözüm önerileri sunuluyor. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'le yapay zeka alanında rekabet edebilmek amacıyla Yapay Zeka Kıta Eylem Planı kapsamında dev bir dijital dönüşüm başlattı. Bu stratejiyle Avrupa genelinde ileri düzeyde çiplerle donatılacak 5 yapay zeka giga fabrikası kurulacak ve toplamda 20 milyar avroluk yatırım yapılacak. Büyük ölçekli veri merkezleri ve bilgi işlem altyapılarıyla desteklenecek bu projede veri laboratuvarları aracılığıyla yüksek kaliteli veri erişimi sağlanacak. Kişiselleştirilmiş yapay zeka uygulamaları geliştirilecek, mevzuat sadeleştirilerek geliştirme süreçleri kolaylaştırılacak. Uzman açığını kapatmak için eğitim ve istihdam destekleri sunulacak. Avrupa Birliği bu adımlarla yapay zeka kullanan şirket oranını artırmayı ve dijital güçte küresel liderliği hedefliyor. Elon Musk, Twitter'ı X markasına dönüştürdükten sonra bu platformu mesajlaşma, ödeme, alışveriş ve e-posta işlemlerini tek çatı altında toplayan dijital bir süper uygulamaya dönüştürmeyi hedefliyor. Bu vizyonun ilk adımı olan X-Money'nin ardından şimdi de WhatsApp'a rakip olacak şekilde geliştirilen şifreli ve PIN kodu güvenliği içeren XChat projesi gündemde. Android ekran görüntüleri uygulamasının test aşamasını geçmesi gösterilirken XChat'in bağımsız mı yoksa X'e entegre mi olacağı henüz kesinleştirilmedi. Musk ayrıca Gmail'e alternatif olacak yeni e-posta servisi Xmail'i de geliştiriyor ve bu sistemin daha hızlı, sade ve mesajlaşma odaklı olması planlanıyor. Tüm bu adımlar Musk'ın X'i bir sosyal medya platformunun ötesine taşıyarak kapsamlı bir dijital yaşam alanına dönüştürme amacını ortaya koyuyor.
Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre yapay zekanın hızla yayılması ve veri merkezlerinin elektrik tüketimini dramatik biçimde artırıyor. 2024'te 415 terawatt saat olan tüketimin 2030'da %130 artarak 945 terawatt saate ulaşması, Japonya'nın bugünkü elektrik kullanımının aşması bekleniyor. Şu anda bu tüketimin %45'i Amerika Birleşik Devletleri'ne, %25'i Çin'e ait. İlerleyen yıllarda ise ABD'deki veri merkezlerinin ülke genelindeki elektrik talep artışının yarısından fazlasını oluşturması öngörülüyor. Yapay zeka sayesinde veri merkezleri alüminyum ve çelik gibi geleneksel enerji yoğun sektörleri geçerken gelişmiş ülkelerdeki elektrik talep artışının %20'si bu merkezlerden kaynaklanacak. Bu süreçte yenilenebilir enerji ön plana çıksa da doğal gaz gibi kaynaklara ihtiyaç duyulacak. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, yapay zekayı enerji dünyasının en büyük hikayesi olarak tanımlayarak bu dönüşümün etkilerine karşı hükümetlerin ve toplumların hala yeterince hazırlıklı olmadığını vurguladı. Meta, Instagram'da 16 yaş altındaki kullanıcıları korumak amacıyla yeni güvenlik önlemleri açıkladı. Buna göre bu yaş grubundaki gençler artık ebeveyn izni olmadan canlı yayın yapamayacak ve özel mesajlardaki içerik bulanıklaştırma filtresini kapatamayacak. Teen Account uygulamasının bir parçası olan bu adımlar çocukların dijital ortamda daha güvenli bir deneyim yaşamasını amaçlarken benzer düzenlemelerin Facebook ve Messenger'a da getirileceği belirtildi. İlk etapta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada ve Avustralya'da test edilecek olan bu önlemler çocukların istenmeyen içeriklerden korunması ve dijital zorbalık riskinin azaltılması hedefiyle ebeveyn işbirliğiyle dayalı bir sistem kurmayı amaçlıyor. ICTMEDIATV'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.